Merhaba. Merhaba. Biz bugün Lala'ya alacağız elbiseler. Otur. Aa, bu bizim pamuk. Çok fazla burada marketler var. Pamuk sen buraya otur. Aa, şimdi bakalım. Oo, çok güzel bu tavşanlar. Arkanı böyle yapıyorsun, kapatıyorsun. Sıra böyle. Ben bunu alıyorum. Ama, ama kaç boyu olur? Hmm. Bakalım. Üç, iki. Tam onun boyuna. Wow. Çok güzel ayakkabılar. Böyle maviler. Ama kaç boyu? Hmm. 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 Üç boyu tam ona göre. Wow, çok güzel, çok güzel elbise çiçekli. Hmm. Annesine benzedi. O bu da ya, ya zor, zor bizim mama. Ma, üç, iki. Hepsi üç, iki. O zaman hepsini alıyoruz. Ama hepsini değil tabii ki. Nasıl deriz? O boyama var. Ve daha boyama var. Çiçekli. Bir şey daha. Buna hiç. Hadi bakalım kaç tane aldık. Bu dört, bu beş tane aldık. Wow! Nasıl bebekler var. Ben istiyorum ama bu bunu istiyorum almak.
Ve bunu istiyorum almak. Bizim odu yedi tane. Bak. Gözü kırıldı. Markette bu böyle satamaz ki. Tamam, biz bunları hepsini alıyoruz. Şimdi gidelim kasaya. Hepsi koyduk bu poşete. Şimdi koyalım bu çantaya. Bakalım pamuk oraya sığacak mı? Hayır, sığmıyor. Hadi gidelim pamuk ve lala. Ve şimdi gidelim eve. Merhaba. Biz geldik eve. Ve şimdi, şimdi ben göstereceğim size. Değil mi? Biz aldık. Pamuk çıkart. Çantayı koyalım yerine. Şimdi buraya. Ve şimdi açalım. Boya bir bal. Doktor Barbie. Aldık. Bir boya Doktor Barbie. Ve boya bir mayo. Ve ve boya daha mayo. Aslında bunu kombinlik hem de elbise. Kombinlik. Ve böyle bir, bir kostümcük. Böyle çok güzel kostüm. Böyle tavşanlar. Bence çok güzel olur. Ve daha bir elbise. Böyle elbise çok güzel hava var için bugün. Ve böyle ayakkabılar.
Bu onun şapka. Böyle pembe şapkası. Bu onun şapkası. Şimdi hepsini denedim Lala'ya. Boya elbise, onu tavşancıklar var burada. Boya. Önce bu boya elbise var kapüşon ve ve melek maymun. Şimdi ve denelim şimdi ayakkabı. Ayak. Boya ayakkabılar mavi ve altını boya. Ha şimdi giyeyim bu mayo. Boya elbise çok güzel oldu, çiçekli. Onca bizim de boya tavşancıklar. Boya elbise. Şimdi denelim bu mayoyu. Bize küçükler bu, bu geldi ve bu küçük geldi bize. Ama ama en güzeldiler bu bu bebek. Ve aslında Lala işte uyumak bununla beraber. Lala uyuyor. Şimdi örtelim onu. Örttük. Ve ve sayıyoruz. Bye bye. Bye bye. Görüşürüz. Unutmayın koyayım. Like koymayı ve size pamuk söyledik. Bye bye.